Son dönemin kuşkusuz en çok konuşulan isimlerinden olan Serenay Sarıkaya, oyunculuğu kadar güzelliği ve tarzıyla da adından söz ettiriyor. Cem Yılmaz ile yaşadığı aşk ile gündemden düşmeyen Serenay Sarıkaya, karantina günlerini de sevgilisiyle geçiriyor. Geçtiğimiz günlerde katıldığı bir canlı yayında samimi açıklamalarda bulunan Serenay Sarıkaya şıklığı ile göz doldurmuştu. Günlük kıyafetlerinde de tarzını konuşturan Serenay Sarıkaya'nın köpeğiyle verdiği karantina pozunun değeri dudak uçuklattı. Sık sık pahalı kombinlerle karşımıza çıkan Serenay Sarıkaya'nın tight, bluz kombinine harcadığı para küçük bir servet değerinde. İşte Serenay Sarıkaya'nın çimler üzerinde verdiği pozun maliyeti. Geçtiğimiz günlerde katıldığı bir canlı yayında samimi açıklamalarda bulunan Serenay Sarıkaya'nın şıklığı ile göz doldurmuştu. Günlük kıyafetlerinde de tarzını konuşturan Serenay Sarıkaya'nın köpeğiyle verdiği karantina pozunun değeri dudak uçuklattı. Sık sık pahalı kombinlerle karşımıza çıkan Serenay Sarıkaya, tight ve bluz kombinine harcadığı para küçük bir servet değerinde olduğu ortaya çıktı. Serenay Sarıkaya'nın bu karedeki gözlüğü bin altı yüz yirmi beş T L, küpesi yedi bin yedi yüz otuz beş T L, kolyesi ise seksen bin sekiz yüz kırk beş T L. Bluzu ise altı yüz kırk altı T L ve taytı beş yüz doksan T L. Hepsi toplam doksan bir bin dört yüz kırk bir T L olduğu ortaya çıktı.